Nasıl gidiyor çalışmalar?
İyi abi çalışıyorum.
Kaç net yapıyorsun sayısalda?
67 falan abi.
67 mi? Ben 82 net yapıyordum sırf sayısal. E senin bu sene sözel de çok yapman lazım. O kaç?
Söylemez ki. Sözelde herhalde sürünüyor. Ama top 10, top 20 listesini sor. Bülbül gibi söylesin. Çalgıcı olacak başımıza bu.
Bak abin, ablan en güzel yerleri kazandılar. Sen de biraz gayret etsen olacak be Kaan'cığım.
Disiplin yok anacığım disiplin. Almanya'da nasıl da hayat saat gibi sekmez. Siz de orada yetiştiniz ama bu gibi de öyle ki. Dersten kafayı kaldırıyor. Tıngır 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 akıyor gitarda. E sırf benim kontrolümle olmuyor oğlum. Biraz da insanın içinde olacak tabii.
Haklısınız babacığım. Kesinlikle haklısınız. Senin adına ben utandım doğrusu. Ayıp ayıp. Hiç yakışıyor mu sana oğlum? Bir sen çıkacaksın galiba bizden okumaya.
Abi niye okumayayım? Bu netlerle de girebileceğim bir sürü yer var.
Ne demek bir sürü yer var? Bu netlerle nasıl gireceksin sen tıbba?
Üstüne gitmeyin. Belki çocuk başka bir yer istiyor.
Yoksa öyle mi ya?
Hani küçükken özeniyordun Nesrin teyzenin kuzeni gibi. Doktor olacağım diyordun.
Nesrin teyzenin kuzeni kim anne?
Ya şey yok muydu şey ya? Neydi ya? Mesut Mesut Mesut.
Heh.
Hani tıbbı bitirmişti ya.
O tıbbı bitirmedi ki baba tıp onu bitirdi.
Bak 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 bak, bak.
Vay.
Bir de cevap veriyor bak bak.
Ya baba çocuk geldiğinde böyle bakıyordu hatırlamıyor musunuz?
Bak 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 bir de öküz yaptı çocuğu bak.
Ya baba bir kere benim fikrimi mi sordunuz ya?
Ne biçim konuşuyorsun sen babamla? Ne biçim konuşuyorsun? Kalk git odana. Kalk git. Terbiyesiz. Sanki bu insanlar senin kötülüğünü istiyor.
Bak görüyorsun değil mi? Bir laf söyledim yemek burnumdan geldi. Utanırım lan senden eşek herif. Utanırım lan senden eşek herif.
Ben kimseyi utandıracak bir şey yapmadım.